Abgündur, gümbedi devvar rengi bilmezem. Ya muhid olmuş gözümden gümbedi devvara su. Evet, herkese merhabalar. Bu videoda Su Kasidesi'nin ikinci beytiyle alakalı konuşacağız. Ee, bu beyitte Fuzuli'nin bizlere neler anlattığından bahsedeceğiz. Öncelikle beyitte anlamını bilemeyeceğimiz sözcüklere bakalım. Efendim, ab, su demek. Gün dediğimiz zaman bunun renk olduğunu bileceğiz ki birçok e, kelime var aslında günlük hayatımızda bununla alakalı. Nilgün diyoruz mesela, değil mi? Nil mavi demek, çivit mavisi demekken Nilgün da aslında Nil rengi, yani mavi renk e, manasına gelen bir kelime olarak karşımıza çıkıyor. Bu e, mantıkla baktığımız zaman da abgün kelimesi su rengi, yani aslında saydam e, demek. Gümbet dediğimiz zaman bildiğimiz kümbet kelimesi karşımıza çıkıyor burada. E, ve devvar dediğimiz zaman da devrin çoğulu e, olan bir kelime. Dolayısıyla devir, dönen e, manasına geliyor bu, bu açıdan bakıldığı zaman. Şimdi ne diyor Fuzuli burada? Ya dönen gök kubbe su rengindedir yahut benim gözümden akan sular, yani yaşlar gök kubbeyi kaplamıştır. Bilemiyorum. Eski astronomide e, dünya güneşin etrafında dönmez. Yani e, döner ama eski astronomiye göre dönmez. Dolayısıyla e, eskiden insanlar güneşin dünyanın etrafında e, dolaştığına inanıyorlardı ki e, dünya merkezli bir yaklaşım var zaten eski inanış ve düşüncelerde genel hatlarıyla baktığımızda. Burada işte o gümbedi devvar e, terkibinden anlamamız gereken şey bu. Burada abgündur derken, yani abgündur, gümbedi devvar, rengi bilmezem derken aslında orada bir tanımlama yapmıyor. Hem yapıyor hem yapmıyor aslında. Abgündur kelimesi aslında e, bir soru. Dolayısıyla doğru tonlama şu: abgündur. Burada Azeri Türkçesine has bir yapı karşımıza çıkıyor. Yani tonlamayla soru sormak ki bu bizim Doğu bölgelerinde de yapılan bir şey e, aslına bakarsanız. Bir de Farsça'da da bu durum aynı şekilde var. Genel hatlarıyla bir şey sorulacağı zaman bu bir e, soru ekiyle değil de e, tonlamayla e, soruluyor. İşte burada da e, Fuzuli bunu yapıyor aslında. Abgün'dür, su rengi midir? Yani gümbedi devvar, bu dönen gök kubbe su rengi midir diye soruyor. Şimdi burada bir tecahül arif örneğinde görmüş oluyoruz aslında. Çünkü tabii ki e, suyun rengini, gökyüzünün rengini Fuzuli biliyor ama burada bilmezden geliyor. Burada müthiş bir hayal var. Devamlı ağladığınızı düşünün. Ama devamlı ağlıyorsunuz. Artık gözyaşlarınız sel olmuş. Gözyaşlarınız gözünüzün önünde bir perde gibi olmuş. Aslında bir gözyaşı filtresi olmuş. Buradaki hayal bu. Bir gözyaşı filtresinin arkasından gökyüzüne bakıyor. O zaman diyor ki bu gök kubbenin su rengi olmasının sebebi benim gözyaşlarımdır. Bu bir hüsnü talil. Çünkü neden? Gökyüzünün saydamlığını, abgün olmasını gözyaşlarına bağlıyor. İşte burada bir hüsnü talil örneğini görmüş oluyoruz. Bir diğer bakış açısı olarak düşünürsek, burada bir mübalağanın da olduğunu görebiliriz. Bir mevhum üzerinde ve bir anlatı üzerinde şairler birden fazla sanat yapabilirler. Buna hazırlıklı olmamız gerekiyor. Şimdi burada da hani o kadar çok ağladım ki, öyle bir ağladım ki gök kubbeyi, günbedi devvarı gözyaşlarım sel gibi kapladı ve dolayısıyla bu yüzden bir e, abgünlük, bir saydamlık, bir gözyaşı rengi ortaya çıktı diyor. Yani burada da bir hüsnü talil var aslında. Yani iki taraftan baktığınız zaman da, yani bir muhayyel bir vaziyette baktığınız zaman da, bir gözyaşı filtresi olarak düşündüğünüz zaman da veya bir e, mübalağa sanatı olarak düşündüğünüz zaman da kapı hüsnü talile çıkıyor. Beyti böyle şerh bazında inceledikten sonra bir de e, vezin olarak bakalım. Kusurlar var mı? Neler var? Gözümüzü bunlara bir atalım. Şimdi Nasıl bir ritmimiz olması, nasıl bir ahengimiz olması gerekiyor okurken? Failatün, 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 failün şeklinde bir ahengimiz, bir ritmimizin olması gerekiyor. Bakalım bu beyit bunu sağlıyor mu yoksa bir yerlerde aksıyor mu? Aksıyorsa çünkü oralara müdahale edeceğiz. Ab gündür derken gitti. Ab kelimesini görünce aklımıza hemen ne gelecek? Met. Ben ab kelimesinde met yapabiliyorum. Hemen ab'ın sonuna görünmez bir ı koyuyoruz. Ahengi sağlayabilmek adına. Abgündür. A oldu mu? Mis gibi oldu. Abgündür. Çok güzel. Tabii ki orada ben gün yazmışım. O gün aslında bir şapkalı bir e, U o. İnce bir U ve uzun bir U. Gün şeklinde telaffuz etmek gerekiyor. A bugündür. Gümbedi dev var rengi gitti gene oldu. Var rengi bilmezem. Peki var hecesi gene dikkatimizi çekti mi? Var hecesini gördüğümde benim aklıma hemen met gelecek yine. Yine oraya görünmez ı'mı yerleştireceğim. Var rengi ama bu sefer de i orada kapalı olması gerekirken açık kaldı. O zaman ne yapacağız hemen? Orayı da efendim imale ile, bakın imale ile uzatıyoruz. E, kapatacağız. Kapalı bir hece haline getireceğiz. Peki ne oldu? Var rengi gayet muntazam ve bilmezem. Çok güzel. Baştan itibaren vezin kusurlarına bakmış bir şekilde düşünelim şimdi bu e, beyti. A bugün dur, gümbedi dev, var rengi bilmezem. İkinci mısraya bakalım. Ya muhit olmuş gözümden günbedi dev barasu. Muntazam. Yani ikinci mısrada bir kusurumuz görünmemekte. Böylelikle Su Kasidesi'nin ikinci beytini incelemiş olduk. Herkese saygılar ve sevgiler.